TheProGamersTR'den herkese merhabalar. Bugün Servet abinin yarışması için 2012'de çıkmış oyunlardan AngryBirdsSpace oynuyorum. Çok güzel. Bundan önce 3 kere denedim. Evet, 3 kere denedim. Üçünde de olmadı. Biraz önce işte denediğimde şu gördüğünüz ekran olmuştu. Ondan sonra fark etmiştim çekmediğimi. Çok güzel. Bu sefer de ne kadar güzel ki kronometreyi çalıştırmayı unutmuşum. Neden kronometreyi çalıştırıyorum? Çünkü Bandicam'im orijinal olmadığı için 10 dakikadan daha fazla şey yapmıyor. Şimdi çalıştırdığım kronometreyi yaklaşık 10 saniye falan daha önce bitirmeye çalışacağım, pardon. Artık 3 kere söyle söyle boğazım kurudu. Sizden özür dileyerek su içmek durumundayım. Pardon. Tekrar özür diliyorum sizden. Oyunda en sevdiğim yönlerini belirtmek gerekirse yavaş yavaş söyleyeceğim bu sefer. En baştan söyledikten sonra o 3 kez denemede anladığım kadarıyla hepsini en başından söylediğinizde ortada kalıyorsunuz yani. Evet. Ortada kalıyorsunuz, bunu öğrendim. O yüzden yavaş yavaş söyleyeceğim. Yani çıka çıka söyleyeceğim. Şu geriye atma olayını, işte sapan şeyini falan, sapan sesini zaten klasik, çok beğendim. Şu ses. İşte Angry Birds serisindeki temel, yani Angry Birds 1, Angry Birds 2, 3'teki temel şeyler. Şu yer çekimi olayını sevdim. Yer çekimine doğru, yani yer çekimi olduğu için yere doğru gidiyoruz. Evet. Zaten klasik olarak sevdim. Yani şu blokların kırılıp düşmesini, şey yapmasını falan. Onlar Angry Birds 1, 2, 3, işte kaç tane çıktıysa hepsinde klasik vardı. En sevdiğim yönler biri. Görüntü kalitesi gerçekten çok güzel. Heh, evet, geldik. Şu en çok sevdiğim olaylardan bir tanesi de şu olay. Yörünge olayı. Yörünge gibi bir şeye girip döne döne şu şekilde gelmemiz. Evet, ben bu olaya bayıldım. Bu oyunda bu olaya gerçekten bayıldım. Aşırı sevdim yani. Anlatamıyorum bir türlü ama gerçekten çok fazla sevdim ben bu olayı. Hatta en çok sevdiğim olay denilebilir buna. Evet. Şimdi benim biraz önce bahsettiğim işte yörüngeye girme olayı falan çok daha farklı taktikler doğuruyor. Mesela işte biraz önce yaptığım gibi taktikler de doğurabiliyor. Başka taktikler de doğurabiliyor. Bence işte tam olarak da bu yüzden çok güzel olmuş bu olay.
Hayır, hayır, evet, hayır, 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 evet, hayır, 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 hayır. Hayır. Tabii ben beceremiyorum ama yani oyun güzel. Ben beceremesem de oyun güzel. Benim beceremediğim oyun güzel değildir falan. Hadi artık bekliyoruz. Şu diğer bölüme geçiş hızı çok yavaş gibi geldi bana. İşte en sevmediğim yönlerden bir tanesi de oydu. Yani. Biraz önce portal gibi, işte Minecraft'teki portal gibi bir şeye denk gelmiştim. Çok güzel, onu da işte göremediniz videoda. Sanırım güzel oynadığım için. Benim mükemmelliğimi fark ettiler. Öyle falan. 3-4 dakikamız olmuş. Güzel yani. 10 dakikadan fazla çekemeyeceğim doğal olarak. Ama işte bu 10 dakikada olabildiğince sizi eğlendirmek istiyorum. Bu arada su içmek durumundayım, pardon. Şunu atalım da. İşte bunların nasıl şey yapılacağını falan zaten klasik gösteriyor ama ben önceden de oynadığım için yani. 3 keredir aynı şeyi deniyorum artık. Boğazım aşırı fazla kurudu ya. Bir tanesinde 10 dakikayı geçti. Yani kesin 10 dakikayı geçmiştir. 15 dakika falan oldu. Yani ben hala konuşmaya devam yani. Öyle. Evet. Şunun gibi taktikler de doğdu. Mesela buradan vurduk buradaki buzlara. Buzlar çarpıyor. Yörüngeye gidiyor. Yörüngeden o yer çekiminin olduğu yere, yani olduğu gezegene çarpıyor ve kırılıyor. İşte ben bunun gibi olayları aşırı fazla beğendim. Evet. Şu olay işte gördüğünüz. Tam burada çıkmıştı şey, portal. Neden portal çıkmadı? Portal istiyoruz falan. Evet, çıkmadı portal. Çok güzel. Ezikliğime denk gelmiştir. Portal isteriz falan. Şöyle ikisini birden farklı yörüngelere atmaya çalıştım. Çünkü bu şekilde çok daha iyi yol kat edebiliyoruz. Hadi hadi hadi. Evet, olmadı. Şöyle yapalım bunu. Evet.
Dur. Şöyle. Hadi, evet, tamamdır. İşte en sevdiğim yönler bunlar. Yani en sevdiğim yönleri söyledim. Ondan sonra oyunun kalitesine gelirsek bence oyun hala da işte Rovio'ydu sanırım yapıcısı, hatırlamıyorum ama oyun yani hala da iddiasını sürdürüyor bence. Tabii bence yani tam olarak kesin bir bilgi veremiyorum size ama bence hala da iddiasını sürdürüyor. Angry Birds hayranları hala da baya baya var. Hatta Minecraft'ta Angry Birds Craft diye bir şey de çıkarmışlar. Texture pack. Benim beğenemediğim bir texture pack'ti. Neyse, bence hala da oyun şeyini sürdürüyor. Liderliğini demeyeyim. Çünkü lider değil yani şu anda da. Hala da yani ben varım dedirtiyor. Oha lan. 3, dördünü birden vurdum. Neyse. Yani bunu sürdürüyor. Bu güzel bir şey bence. Bu güzel bir şey. Bunun olması oyunu hala da artı puanlar kazandırıyor. Oyunun en güzel yanlarından bir tanesi de bu. Yani hala daha yeni yeni oyunlar yapabilecek kadar sevilen bir izleyici kitlesi var oyunun. Şu olay da güzel. Böyle böyle bunu göstermiştim sanırım. Yani beğendiğimi söylemiştim sanırım. Başka bir bölümde de aynı şey vardı sanırım. Sanıyorum evet, her şeyi sanıyorum ben. Çok güzel. Hadi evet. Hadi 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 hadi. Hadi. Ya öl artık domuz. Domuz musun nesin? Kızdırma beni. Ya ben basmıştım. Neyse, o da iyidir. O da candır. Dön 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 dön. Hadi bak şu domuza isabet al abi. Ya. Abicim. Lütfen ya. Hala da maviliğini koruyor. Best of the mavi. Evet, budur. Evet. Bu bölümü de geçtik. Evet. 8 dakika olmuş şu an. Şöyle. Angry Birds ile ilgili daha çok konuya değinmek gerekirse hikayesi biraz garip. Nasıl tam hatırlayamıyorum ama yani biraz garip hikayesi.
Öyle. Ya Angry Birds Rio'yu oynamıştım bir kere. Angry Birds Rio, evet. Öyle bir şeydi. Oynamıştım onu bir kere. O da güzeldi ama şu Space'in yerine asla alamazdı yani. Angry Birds zaten 1-2 oyun öncesinden beri grafiklerini pek değiştirmiyor sanırım. Sadece Rio'yu oynamıştım ama Rio'da bir öncesiydi sanırım. O 2. İşte orada süs gibi. Evet, bu kadar gelebildik, bu güzel. Şu bölümü de geçtikten sonra videoyu bitireceğim. Evet, geçtik. Güzel. 9 dakika olmuş. Bir tane daha yer var gibi. Ama hadi çabuk olun. Hadi çabuk. Hadi oğlum bak çabuk. Evet, neyse. Onu da attıktan sonra ben süremi harcadım gibi bir şey oldu. Hadi lan. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, o zaman hepinize şimdilik görüşürüz diyorum. Bir dahaki bölümümüzde görüşürüz.